Hasan Furkan 03 hoş geldiniz. Ben Hasan.
Ben de Sabrican.
Bu benim yeğenim. Çok sevdiğim yeğenim. Şimdi benim dün doğum günümde bunun için bir video çektik. Biz birazdan bir tane de bir şey çekeceğiz. Dün de aslında benim doğum günüm. Bugün böyle bir şey çektim. Arkadaşımla kutladık tatilde. Yani böyle bir videoydu. Bugün benim doğum günüm. Hem bir şeyler söyleyeceğim size. Bir sürü video çektim. Buralara geldim tam doğum günümde. Tam ne zaman katıldım? Ocak'ta katıldım. 11 Ocak'ta. Anam ne yapıyorsun lan? 11 Ocak'ta katıldım. <laughs> 11 Ocak'ta katıldım. Bu zamana kadar 697 görüntülemem oldu. 11 abonem oldu. Hepinize teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Doğum günüm de yarın da arkadaşlar. Hoşçakalın.